Haber T V ekranlarına hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Arven Roleplay'deyiz. Kalitedeyiz arkadaşlar. Geçen biliyorsunuz güzel bir toplu E R P yapmıştık beyler. Şimdi de ee, biraz takılalım, gezelim, ortam yapalım falan dedik. Umarım beğenirsiniz, seveceğinizi düşünüyorum. Hadi geçelim o zaman. Ne yapıyoruz bugün dedim. Onlar Scott hallettim mi o mevzuyu? Evet çözdüm dostum diyor. Çok iyi. Ne yapıyoruz bugün dedim ben de hemen. Bana baktı ve ardından ekledi. James bugün bir Küba sokağında zenciler ta- e, zencilerle tanışacakmışız. İyi. Anlarsın ya, artık lazım oldu. Bana uyar ya. Uyar dostum. Telefonu çaldı. Bana uyar dostum dedim. Bakalım telefonla konuşuyor. Gidelim oraya. Hadi bakalım gidelim. Gençler açıklama kısmında biliyorsunuz bütün bilgileri bulunuyor. Arven Roleplay'e gelmek isterseniz güzel hard text R P roller isterseniz gelin buyurun oynayın ki tatlı tatlı roller de çıkardık. Bir iki videomuz, bir videomuz, bir tanıtımımız var. Artı bir canlı yayınımız oldu. Gayet tatlı tatlı güzel roller dönüyor. Sizler de gelip oynayabilirsiniz. Los Santos akşamları sessiz. Hadi bakalım yavaş yavaş tıkırından gidiyoruz. Poşeti getirdim Scott. Sessiz olmasına bayılıyorum Nancy. Sessiz sakin ortamları severim. Evet burada yanımda. Ayık olun, bir şey olursa torpidoyu gösterdi. Ayık olacağız, bir şey olursa torpidoda var işimiz. Şöyle Küba sokağına geldik. Ha, burada da zencilerimiz var. O ellerinde şeyler falan var. Biraz tık sıkıntı. Neyse yazmayalım, dur bakalım. Esse merhaba. Ey nerede de kaldın zamana koyayım. Benimle konuşacak kim? Nancy konuşsun, ona göre üzerine atarız biz de. Ekledi. Ona doğru yaklaştı bakalım. Bir önde durduğuna göre seninle konuşacağım. Benim ben. Aynen. Pekala konuştuğumuz gibi paranı hazırladım. Malları görelim. Bakışlarını Scott'a çevirdi. Neyse para. Burada adam önce paraya göreyim. Bekle sakin amigo. Bir ticarete giriyoruz beyler. Bugün de biraz tehlikeli işlerden sorumlu gibiyiz. James'e bakın da ardından ekledi. Ne diyecek bakalım. James çok hızlılar bunlar. Yeni gördüm bunları. Sen biliyor musun? Hayır dostum. Hayır dostum. İlk defa görüyorum. Hayır dostum ilk defa görüyorum dedik. Ticaretin hızlısı iyidir dedik. Katılıyorum James. Oo, ne yapıyorsun amına koyayım? Malları görmedim amigo. Sakin ol. Malları göreyim. Enseye bakar. Önce parayı alacağım zenci. Ne diyorsun sen? Oo, canına mı susadın kanka? Sıkıntı çıkarmaya gelmedim amigo. Sadece keyfim deyim. O halde düzgün davranmaya başlasan iyi edersin. Neden sen kimsin ama? Hey buraya şakalaşmaya gelmedik. Ticaret yapacağız öyle değil mi? Hadi bana kendinden bahset. Oo biraz sıkıcı sinirli bahsettik. Tip tip bakınmaya başladı. Bizimkiler çıkardı makineyi. Onlar çekti, ben de indiriyorum baba. Dalmaz için iki saniye. bir. iki dediğinde herhalde sıkmaya başlayacağız. Dalga mı geçiyorsun? Araban do arabana dolaşma, siktir git diyor. Kaç.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, göte koyma, ben evde kaldım, göte koyma, cırt.
Yat lan aşağı. La yat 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 yat. İçinden geçtik hepsinin. Yat yat. Bin bin araca bin. Kaç kaç kaç. Hızlı sür dostum.
O neydi? Çok deli dehşet bir şeydi. Çok deli dehşet bir şey yaşadık ya. Oğlum bir anda adamlar çatışmaya başladı. Sinirlendiler birbirlerine. Ben chat'i takip mi edemedim bilmiyorum. Silahları fırlatın. Şu kıyıya yanaş. Sağ ve sol elleriyle bizim arkadaşımdan dışarı fırlatır anlatırlar. Abi attık hemen. Scott malları aldın mı? Bedavaya mal geldi. <laughs> Aldım tabağı. Tamam. Ne, ne için gittik biz oraya? Planımız işe yaradı. Oğlum malları kaçırdık. Üstüne bir de kar yaptık ya. Abi mükemmel bir şey oldu. Poşete bakınlar ardından burnunu çeker. Mükemmel bir şey ya. Ticaret oldu. Fena kalite şunları bir göre gömelim. Mükemmel ticaret oldu ama ciddi söylüyorum. Harbi karlı çıktık ha yine. Katılımcımız bu kadar kaliteli olan hiçbir yerde hiçbir ücret ödemeden aldık. Bedavaya geldi amına koyayım daha ne. <laughs> Orada öleceğimizi düşündüm. Sizi yanımıza götürdüğüm için mutluyum. Şuraya atalım. Şurayı alalım. Fırlat poşeti Scott. Dostum sen oradaki bir, birine bir şey mi dedin? Ulan öyle bir şey geldi. Hayır demedim. Hayır bir şey demedim. Bir şey demedim oğlum ben. Siz konuştu sadece. Evet eminim. Oğlum siktir git <laughs> açıkçası çok konuştun diyor. Aa, karakteri öldürdüler oğlum ya. Oğlum ben böyle bir şey beklemiyordum ya. Lan severim sizi çok severim. Beyler videomuzun sonuna geldik. Ve karakterimizi öldürdüler. Cidden öyle bir şey dememiştik. Ama bize e, atlar büyük ihtimalle Nancy dedi. Bizim üzerimize kaldı ve arada biz kaynadık. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.